39 yaşlarında.
Mehmet Eren daha 20 günlükken SMA hastalığıyla karşı karşıya kaldı.
Bu süreç gerçekten çok yıpratıcı bir süreç. Maalesef bir ilacı var ama dünyanın en pahalı ilacı şu anda.
Ne yapacağımı, ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi inanın bilmiyorum. Ben şu an bebeğimi desteksiz kucağıma dahi alamıyorum.
Türkiye'nin en küçük SMA'lı bebekleri arasında yer alan Mehmet Eren'e Antalya'da teşhis konuldu. Yolun çok başında olan minik Mehmet Eren'in rahatsızlığı ailesinin dikkati sayesinde ortaya çıktı.
Eşimin ve halamın dikkati sayesinde öğrenilmiş. Önce ayaklarda güçsüzlük başlamış, sonra kollarda düşme. Doktorumuz 1-2 saat kontrol etmiş, dinlemiş. O da teşhis koyamadı çünkü erken aşamada olduğu için hastalığın belirtilerinin 2 tanesi varken 3 tanesi daha gözlemlenmediği ortada. O yüzden bizi bir nöroloji doktoruna yönlendirdi. Profesörü hocamıza gittik. O zaten 20. gününde SMA olduğunu bize söyledi.
Henüz 2 aylık olan Mehmet Eren'in semptomları ise hızla ilerlemeye devam ediyor.
Kolları düşüyor, bacakları hareket etmiyor. Nefes alışverişi çok hızlı ve oğlum gece yatarken bile ben artık rahat uyuyamıyoruz eşimle birlikte. Oğlumuzun başında inanın nöbet tutuyoruz. Çünkü nefes alışverişi çok hızlandı.
Minik Eren'in valilik onaylı izni çıktığında Atak çifti hemen kampanya yürütmeye başlayacak.
Bu parayı toplamamız gerekiyor. Çünkü 6 ay içerisinde bu parayı toplarsak eğer, oğlumuzu yurt dışına götürürsek başarı oranı %98. Bu başarı oranı kaybetmek istemiyoruz. Lütfen hani oğlum makinelere bağlanmadan, aç bırakmak istemiyorum. Aç bırakılmadan bizi duysunlar, görsünler ve biz bu parayı toplayalım, bize yardım etsinler.
Anne Nuran Kuran Atak bebeğinin kilo almasından dahi korkar hale geldi.
Bize şu anda diyorlar ki bebeğiniz kilo alırsa bu tek dozluk ilacı alamayabilirmiş, belli bir sınırı varmış. Ben bir anne olarak nasıl bebeğimi aç bırakayım, nasıl beslemeyeyim? Bizden hani bunu istiyorlar. Zaten oğlumun ağlarken bile sesi çıkmıyor yani. Çok az sesi çıkıyor.
Ailenin tek isteği ise evlatlarının bir an önce sağlığına kavuşması.
Oğlumu inşallah hep birlikte duyarlı insanlar sayesinde, kalbi güzel insanlar sayesinde onu yurt dışına gönderelim ve tek dozluk ilacına ulaştıralım. Bunu istiyorum bir anne olarak sesleniyorum.